Karne hediyelerinin MediaMarkt'la tam zamanı. Akıllı telefonlardan kulaklıklara, tabletlerden oyun konsollarına çeşit çeşit teknolojik hediye MediaMarkt'ta sizi bekliyor. Siz de MediaMarkt'a gelin, karne hediyelerini keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Sports Dijital'den herkese merhaba. Migros Yemeğin sunduğu Fenerbahçe Ankaragücü Maç Önü Analiz Masası programıyla sizlerle birlikteyiz. Efekan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Yoğun bir hafta oluyor ama inşallah
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İnanılmaz bir hafta. 3 haftayı bir hafta içerisinde yaşıyoruz adeta.
gerçekten öyle. Ama artık sonunda izleyelim. Umarım hafta sonu güzel maçlar izleriz. Bu haftayı güzelce tamamlarız. İstersen hızlıca hatırlatmamızı yapalım. Sponsorumuza teşekkür edelim ve maça dair analizlerine başlayalım. Sizlere daha önce Migros Yemek'ten bahsetmiştik. Artık duymayan kalmamıştır diye düşünüyoruz. 81 ilde nerede olursanız olun Migros Yemek'ten sipariş verebiliyorsunuz. Üstelik bu ay ilk siparişinizde geçerli 70 TL indirimde hesabınızda. Uygulamada birçok sürpriz kampanyalar, avantajlı menüler var. Migros Yemek, Migros uygulamasında. Şimdiden bu videoyu izlerken herkese afiyet olsun diyelim abi. Ve istersen muhtemel 11'lerle başlayalım.
Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ini sayalım. Kalede tabii ki Livakovic. Savunma stoper tandeminde büyük ihtimalle Bonucci ve Djiku oynayacaktır diye düşünüyorum. Sağ bekte Mert Müldür, sol tarafta Ferdi. Savunmanın önünde Krunic ve İsmail ikilisi. Sağ kanatta son dönemin en spektaküler performansını gösteren oyuncusu İrfan Can Kahveci. Forvet arkası Szymański, sol taraf Tadic. İleri uçta da Dzeko olur. Ankaragücü'nde de kalede Bahadır, savunmanın sağında Kitsiou, defansta Mujakic Radakovic ikilisi yer alacaktır. Sol tarafta Hanusek. Savunmanın hemen önünde Ali Kaan. Orta sahada bir zor tercih olacaktır Emre Hoca'nın muhtemelen. Pedrinho mu, Tolga mı? Sağ tarafta Morutan'ın başlayacağını düşünüyorum. İleri uçta Ali Sowe, forvet arkasında Efkan. Sol tarafta da Ankaragücü'nün en önemli ismi Cephas. Ankaragücü'nün sahaya çıkacağı 11 muhtemelen böyle olacaktır. Bu tabii içinde artıları ve eksileri barındıran tercihler olacaktır. Pedrinho Tolga tercihiyle alakalı yapacağı şey aslında o konudaki tercih, Ankaragücü'nün Fenerbahçe orta sahasına kuracağı üstünlükle paralel olacak bir değişiklik olacaktır diye düşünüyorum.
Burada Ali Sow'un, Gambiyalı Ali Sow'un ülkece Afrika Uluslar Kupası'ndan elendiğini, Jadon'ın da sarı kart cezalısı olduğunu hatırlatalım 11'lerin ardından. Abi sana şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe bu sezon şut hacim istatistiklerinde Galatasaray'ın gerisinde olsa da gol sayısında hep bir üstünlüğü vardı ve iki takımı kıyaslarken Fenerbahçe'nin bitiriciliği, hücumları verimli kullanması üzerinden oldukça konuşuluyordu. Fakat ilk kez Başakşehir maçında 72 kez rakip ceza sahasında topla buluşulmasına ve bu sadece 11-11 iken, rakibi bir kişi eksikken değil 11-11 iken de böyle bir üstünlük vardı.
İlk kez aynı bitiriciliği gösteremediğini tanık olduk. Sence bu bir yapısal bir sorun mu yoksa dönemsel, münferit, maçlık bir sıkıntı mı yaşandı? Hatta Antep ve Samsun maçlarında da birer gol atılabildi. 3 maçtır birer gol atıyor Fenerbahçe.
Şimdi Fenerbahçe'nin oyunu belirli ölçüde rakipler tarafından çözülmüş durumda. Fenerbahçe'nin şut hacmi istatistiğine istinaden daha iyi bitiriyor olması Galatasaray'a kıyasla bir kere hücum setinin yerleşik biçimleriyle alakalı. Burada Tadic, Szymański, İrfan Can, Dzeko ve hatta arkadan eklemlenen Ferdi'yi de dahil edebiliriz. Şu anda her ne kadar sakat olsa da Fred'i de bu denkleme dahil edebiliriz. Şimdi bu kadronun ön tarafta oynadığı ve sürekli olarak daha iyisini yapmaya çalıştıkları belli varyasyonlar var. Futbolda en önemli şu anda hücum yöntemlerinden bir tanesi iç koridordan penaltı noktası ve yay civarına top indirmek. Fenerbahçe'de bunu yapabilecek çok sayıda oyuncu var. Ve Fenerbahçe'de muhakkak penaltı noktasıyla yay civarında en az 2 oyuncu var. Anadolu takımlarının bu tedbir alamadıkları varyasyonları Fenerbahçe sürekli uygulayarak çok iyi bir noktaya taşımıştı. Şimdi yavaş yavaş takımlar bunlara tedbir almaya çalışıyor. Samsunspor'da, Başakşehir'de Fenerbahçe'yi özellikle penaltı noktası üzerinde daha makul, daha sert, daha sıkı, daha kompakt bir şekilde savunmaya çalışıp Fenerbahçe'yi orta ve uzak metrajlı şutlara zorladılar. Fenerbahçe daha önce savunmaların yüzünü kaleye döndürdükten sonra geriye çıkardığı topları bu maçlarda yapamadılar. Neden? Çünkü topu çıkaracakları bölgede rakip savunmanın kompakt olarak yerleşik olduğunu gördü. Bu da Fenerbahçe'nin olması gerekenden daha az gol pozisyonu bulmasını sağladı. Şimdi burada devreye girecek olan bence kanat oyuncularını biraz daha içe doğru kat ettirip topla içe kat ettirip bek oyuncularını daha fazla çizgiye bastıracak varyasyonlar olabilir. Çünkü Fenerbahçe Tadic'in ikinci forvet gibi konumlandığı, İrfan Can'ın top taşıdığı, Szymański'nin yaya koşu attığı pozisyonlarda dar bir şekilde hücum ediyor rakibine. Şayet rakip de kompakt bir şekilde oraya yerleşirse burada klasik Süper Lig sendromuna dönüyoruz. Süper Lig'de takımlar mesela ceza sahası içine 4, önüne 2 kişiyi dizip 6 kişiyle kenarlardan gelen topları savunmaya çalışıyorlar. Merkezden hücum eden her takım sıkıntı yaşıyor. Fenerbahçe o yüzden ikinci bölgede sağladığı genişliği üçüncü bölgede de sağlaması gerekecek önümüzdeki süreçlerde de. Ankaragücü'nün de bence Fenerbahçe'yi kenarlara yönlendirecek bir sistemle sahaya çıkacağı çok sürpriz olmayacaktır. Geçen sene Fenerbahçe'nin oyununun kırılma noktası Ankaragücü maçıydı. 3-0 kazanmış olsa da Ankaragücü oyunu kendi birinci bölgesinde baskıya uğrayacağı alanı genişleterek Fenerbahçe'yi zor duruma sokmuştu ve Fenerbahçe ön taraftaki bloğun haricinde orta sahayı da baskıya davet etmek zorunda kalmıştı. 3-0'lık skor, skor açısından tatmin etse de sonraki süreçlerde rakiplere çok ciddi done vermişti. Fenerbahçe'nin şimdiye kadar yaptığı şeylerden daha farklı bir hücum biçimine evrilmesi muhtemel olabilir.
Emre Belözoğlu'nun Ankaragücü tarafı da son 10 maçta yalnızca bir kere mağlup oldu. Fakat bu 10 maçında 6'sı beraberlikle sonuçlandı. Emre Belözoğlu Ankaragücü'nün Güçlü ve zayıf yönlerini nasıl buluyorsun?
Emre Belözoğlu topun kıymetini bilen bir teknik adam. Topu rakibe bıraktığı zaman diliminde bile mesela %60'a %40 şeklinde dağılım olduğunda, %40 Ankaragücü tarafı olduğunda dahi topa ekstra değer veren bir yapıya sahip. Ankaragücü'nün dribling yapan oyuncuları ligde tabii ilk onu sürekli zorlayan oyuncular. Cephas bu noktada çok önemli. Morutan'ın içe kat edişleri çok önemli. Şimdi artık hedef santrforları da kendi radarlarında olacak ve bunları daha verimli şekilde kullanmaya başlayacaklar Ali Sowe'un dönüşü itibariyle. Fakat Ankaragücü'nde şöyle bir sıkıntı var. Ankaragücü topla oynadığı zaman diliminde de topu rakibe bıraktığı zaman diliminde de arka taraftaki ağır stoperlerini ön tarafa çekmekte zorlanan bir takım. Stoperler daha çok geriye kaçarak savunmaya çalışan profiller oldukları için orta sahalarla stoperler arasındaki boşluk bazı zamanlar 20-25 metreye ulaşabiliyor. Ankaragücü tarafından Fenerbahçe'ye bir bakış attığımızda ne görüyoruz? Ankaragücü'nün zafiyeti olarak adlandırdığımız boşluk, alan genişliği Fenerbahçe'nin en iyi kullandığı bölge. Yani Fenerbahçe'nin Tadic'le, Szymański'yle, İrfan Can Kahveci'yle orta sahadan olası İsmail Yüksek'in deplase olup alanı doldurmasıyla en az 5 kişiyle işgal edeceği alan Ankaragücü'nün en büyük zafiyetini oluşturan alan. Ankaragücü bunun farkında olarak orta sahanın merkezini genelde Efkan'ı çağırıyorlar top almaya. Efkan sol iç bölgesine yerleşip burada topu alıp rakibin ön alan baskısını biraz daha geriye çekmeye çalışıyor. Fakat burada Efkan'ın haricinde orta sahada pas istasyonu olabilecek oyuncu yok. Sifas'ı buralarda topla buluşturduğunuz zaman, Morutan'ı buralarda topla buluşturduğunuz zaman şarjının %60'ını 3. bölgeye geçmek için harcıyorlar. Ankaragücü'nün en temel zafiyeti budur. Fenerbahçe iki kademeli bir pres takibi uygulamak zorunda. Ön alan baskısını yaptıktan sonra alamadı mı 3-4 saniye içerisinde hemen ön taraftaki blok kompakt şekilde birleşip ikinci bölgeye yaklaşıp pres takibini sürdürmesi lazım. Eğer bu çift dikişli pres takibini Fenerbahçe sürdürürse Ankaragücü ikinci mağlubiyetini Fenerbahçe'den rahatlıkla alır diye düşünüyorum.
Üçüncü bölgeye geçtiği senaryoda maçın kritik eşleşmesi Cephas, Mert Müldür ve Ankaragücü'nün tehlikeli ileri dörtlüsüne karşı Fenerbahçe'nin savunması diyebilir miyiz?
Maçın tabii ki kritik eşleşmesi kesinlikle Cephas, Mert Müldür olacaktır. Mert Müldür'ün savunmasını topsuz alanda değil birebir de test edeceği ilk maç olacak bu maç. Çünkü Cephas Ankaragücü'nün en etkili hücum silahı. Yani Ali Sowe gelene kadar olan süre zarfında en büyük, en dominant karakteri Cephas. Burada Mert Müldür şimdiye kadar Bonucci'nin geride konumlanmasından kaynaklanan, onu da tahta üstünde göstereyim. Bonucci ile oynadığınız zaman Bonucci'yi ikinci bölgeye çıkartıp orada topla buluşturamıyorsunuz. Fiziksel yapısından, yaşından ve özelliklerinden dolayı. Bonucci biraz daha geride konumlanıyor. Topla buluştuğu bölgeler burası. Djiku da topla oynayabilen bir stoper. Djiku da burada pas istasyonu olacaktır. Mert Müldür şimdiye kadar Bonucci'nin geri konumlanmasını tolere etme amaçlı biraz daha geride pas istasyonu oluyordu. Şimdi bugün itibariyle Bonucci'nin topla buluştuğu pozisyonlarda içe girecek oyuncu İsmail Yüksek olacaktır. Mert daha çok kendi çizgi savunmasında kenar pas istasyonu olarak konumlanmak zorunda kalacaktır. Fenerbahçe'nin en temel değişikliği Ankaragücü silahlarına karşı bu olacak. Şimdi Sifas'ın Mert Müldür'den top kapma ihtimaline düşünürsek, Sifas'ın Mert Müldür'den kapacağı toplar direkt Bonucci'yi ivmelenmiş koşuyla birlikte gelen Sifas'la karşılaştıracaktır. Bu Fenerbahçe'nin çok isteyeceği bir senaryo olmaz diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin takım boyunu uzatacak olan Bonucci'nin topla oynadığı zaman dilimidir. Bence Ankaragücü de bunu doğru tespit edip ikinci bölgesine sayıca kalabalık olmayı eğer oturtabilirse maç boyunca, ki Kitsiou da içeri daralacaktır muhtemelen, Hanusek de içeriye yaklaşacaktır. Ankaragücü en az 6 kişiyle merkezi savunabilecek şekilde konumlanması lazım. Fenerbahçe'nin de bunu açması için sürekli çizgilere basan minimum 2 tane oyuncuya ihtiyacı var. Yani Fenerbahçe şimdiye kadar oynadığı oyunun dışında Ankaragücü'ne özel bir oyun planıyla çıkmak durumunda. Ankaragücü çok Fenerbahçe inanılmaz zorlayacak anlamında söylemiyorum. Oyun sistematiği ve sahaya dağılımı sebebiyle Fenerbahçe'nin birinci ve ikinci bölge ezberinin dışına çıkmasını sağlayacak.
Abi istersen ikinci hatırlatmamızı da yapalım. Ardından sana sormak istediğim iki ufak konu daha var. Parantez açmanı istediğim. Giyim sponsorumuz Hummel'a teşekkür edelim. Hummel'ın Bee Club adında içinde farklı ayrıcalıkların olduğu bir sadakat programı mevcut. Bee Club üyeleri ilk alışverişlerinde %15 indirim kazanırken her alışverişlerinde de %5 Hani para puan kazanıyor. Bu Hani puanların her biri 1 TL'ye denk geliyor. Harcadıkça kazanıyorsunuz. Fırsat ve kampanyalardan anında haberdar oluyorsunuz. Bu ayrıcalıklı kulübün bir parçası olmak için markanın web sitesi üzerinden Bee Club sekmesine tıklamak ya da Hummel mağazalarındaki kare kodu kolayca okutmak yeterli oluyor. Biz de videonun altına link olarak bırakıyoruz. Hummel'a tekrardan teşekkür ederiz. Abi sana şunu sormak istiyorum. Krunic ile ilgili elbette ki oyuncu profiline dair bilgilerimiz var. İsmail Kartal'ın onu çok istediğini biliyoruz. Fenerbahçe'de ne yapacağını da görmek için biraz daha örneklemin genişlemesi gerekiyor. Fakat Fred'in 1-1,5 ay daha olmadığını düşünürsek Krunic'in Fenerbahçe'de nasıl bir rolü doldurması gerektiğini düşünüyorsun?
Şimdi Fred'li Fenerbahçe'nin saha içerisindeki yerleşimini düşünüyorum. Bir de Fred'in olmadığı senaryoda Fred rolüne benzer bir biçimde Krunic'in sahada yer aldığı pozisyonu düşünüyorum. İki farklı varyasyonda Fenerbahçe'nin oyun yoğunluk merkezinden söz ediyorum. Yani Fenerbahçe'nin ileri ucuyla arka tarafını merkezleyen oyuncu Fred oluyordu şimdiye kadar. Fred'in oyun yoğunluk merkezi olduğu pozisyonda Fenerbahçe 55 metrede konumlanıyordu. Kendi kalesine olan uzaklığından söz ediyorum. Şimdi Krunic buraya dahil olduğu zaman, bu denkleme dahil olduğu zaman Szymański'nin biraz daha geride konumlanma zarureti doğuyor. Bu maç üzerinde problem teşkil etmeyebilir. Fakat Krunic oyunun merkezi olduğunda Fenerbahçe 47 ila 48 metre arasında konumlanıyor oyun merkezi olarak. Yani Fred'in varlığı Fenerbahçe'yi 7-8 metre daha ileride konumlanmaya yeterken Bonucci'ye rağmen, bunu tırnak içinde söylüyorum rağmen kısmını, Krunic'in Fred'in yaptıklarını yapması zaruret olduğunda Fenerbahçe 7-8 metre daha geride oyun merkeziyle oynamak durumunda kalıyor. Ankaragücü maçı üzerinde bu dezavantaj teşkil etmez. Bence avantaj teşkil eder. Çünkü format gereği bazen işte Zor tercih, kritik eşleşme, X faktörden bahsediyoruz. Bu X faktörleri genelde futbolculardan seçiyoruz. Mesela bu maç üzerinde Ankaragücü'nün X faktörü savunma hattıyla orta saha arasında oluşan boşluk. Oluşması muhtemel boşluk. Buraları Fenerbahçe'de en iyi işleyen oyuncu kim olacaktır? Krunic olacak. Krunic'in pas isabeti, oyun görüşü, hat kıran pas özelliği Ankaragücü'ne karşı Fenerbahçe'nin en önemli silahlarından birisi olacaktır. Krunic burada böyle bir tehlike arz ederken, Krunic üstüne baskıyı çekmesi muhtemel oyuncu olacakken, özellikle top Fenerbahçe'nin ikinci bölgesindeyken, Ankaragücü'nün savunması kendi hücum yönlerinde sağ tarafın içine konumlanmak mecburiyetinde kalacak. Bu da İsmail Yüksek'in dikine çıkışlarını kolaylaştıracaktır. Fred oynasaydı nasıl olurdu? Fred oynasaydı Fred'in konumlanacağı bölge burası olur. Szymański biraz daha öne çıkar. Fred burada topla buluşup oyunun kurgusunu buradan belirlerdi. Krunic varken oyun kurgusu buradan belirlenecek. Oyunun akışkanlığını sağlayacak olan taraf sağ iç koridor olacak. Doğru kullanım mümkün olursa Krunic'ten de Fenerbahçe verim alabilir. Özellikle Ankaragücü gibi sahaya yayılan takımlara karşı. Fakat Fred tabii Fenerbahçe oyununda çok değerli bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin 6 numarasının Fred'i biraz daha rahatlatacak bir profil olması bence daha makul tercih olurdu ama İsmail Hoca topla daha fazla oynayan taraf olacağı için Guido profilinden ziyade profil olarak örnekleme yapıyorum. Guido, Uribe bu örnekleri çoğaltabiliriz. Seko Fofana, Krunic gibi topla oynayan takımların orta saha oyuncusu tercihine yöneldi. Bence Fenerbahçe'nin oyun içerisindeki ikinci planı Krunic'li hat delici paslar atan, İsmail'i topla birlikte koşturan ve delici koşular attıran planlaması olacaktır diye düşünüyorum. Krunic de Fenerbahçe'nin oyununda hem metraj olarak bunları değiştirir hem de oyun mantığı olarak bu noktalara temas eder diye düşünüyorum.
Fenerbahçe Ankaragücü mücadelesine dair eklemek istediğin son bir not var mı Hikmet abi?
Eklemek istediğim not, Ankaragücü'nün kalecisi Bahadır var. Bahadır kendisine cepheden gelen şutlarda çok etkili olan kalecilerden bir tanesi. Bir de bazı kaleciler özellikle kalesine daha fazla top geldikçe daha fazla form tutar. Bahadır bunlardan bir tanesi. Efsane bir Galatasaray maçı geçirmişti hatırlarsan. Şimdi Fenerbahçe karşısında da Bahadır'a tedbir mi alınır? Evet alınır. Çünkü takımı tek başına sırtında taşıyabilen bir oyuncu. Fenerbahçe cepheden değil de daha çok ters tarafa aktardığı toplarda, atacağı şutlarda Bahadır'ı daha gafil avlayabilir diye düşünüyorum. Yani Fenerbahçe özellikle sol iç bölgeden şut gösterip birden ters tarafa dönüp atacağı şutlardan Bahadır'a karşı üstünlük sağlayabilir ve bu şekilde bir gol de bulabilir diye düşünüyorum.
Ağzına sağlık Hikmet abi.
Senin de emeğine sağlık. Migros Yemeğin sunduğu Fenerbahçe Ankaragücü Analiz Masası programıyla sizlerle birlikteydik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere, hoşçakalın.